Adın ne?
Adım Nevin Azman. Aynı zamanda muhtar kızıyım.
Ha, muhtarımızın kızı.
Evet, muhtar ailesi oluyoruz. Ben lise mezunuyum. üç yıl oldu. doksan altıda mezun oldum. Şimdi şu Sultanköy'de çalışıyorum. Çamlı Sultanköy'de. Bu kadar benimki. Evet.
Ne güzel. E, liseyi bitirdin. Burada liseyi bitiren var herhalde. Okuyan da çok.
Evet, şu anda çok okuyan.
Çoğunlukta da kızlar meraklı.
Kızlar daha çok istiyorlar okumayı. Oğlanlardan da var, erkeklerden de ama kızlar daha çoğunlukla oluyor. Ee, köyümüze geldiğiniz için çok sağ olun. Başarılarınızın devamını dilerim. Biraz heyecanlıyım dolayısıyla.
Çok teşekkür ederim. Heyecanlanacak bir şey yok. Burada hanımların en çok yaptığı şey nedir? Yani e, bir gelenek ha.
Çok oluyor. Dantel çok yapıyorlar. Ee, köy olduğu için.
Bir kurs açılmasını istiyorlarmış değil mi? Halıcılık, dikiş nakış kursu.
Evet. Gibi.
Gitsin gençlerimiz gitsin.
Tabii kızlar Evet.
Dikiş nakış kursu olsa daha iyi.
Daha yani bütün kızlar burada daha yatkın dikişe. Daha iyi olur dikiş olsa.
Evet.
Birkaç sene oldu herhalde. Açıl.
Sonra ne oldu?
Sonra açılmadı. Halı kursu gibi olsa.
Enkelini sal aşağı.
Öyle değişik şeyler olsa iyi olur <laughs> köyümüz için. Başka
Evet, böyle bir şeyi istediklerini söylediler. Yemek tarif verebilecek misiniz böyle ilginç, hiç kimsenin bilmediği?
düğünlerde keşkek yapıyorlar bizim burada özelli olarak. Başka normal yemek. Başka var.
Senin düğünde de var mı keşkek?
Beklerim.
Düğünde de var.
Düğünde var, gideriz sana keşkekten.
Keşkekle. İnşallah kısmetse geliriz yeriz. Teyzeciğim sizin adınız?
Ayşe Azman ben. Muhtarın annesiyim.
Muhtarın annesi. Burası muhtarın ailesi.
İçine düştün gayrı.
Vallahi içine düştüm muhtarın ailesi. Ayşe Hanım mıydı? Kaç çocuk var Ayşe Hanım?
Dört oğlum var.
Dört oğlan maşallah.
Dördü de burada köyün içinde.
Köyün içinde. İyiler mi? İyi o...
İyiler, iyiler. Ha gelin iki tanesi yanımda ya. Öteki nerede nerede bilmem.
Ben de soruyorum, demin dört tane gelin izledi ya. Ama belki kız da var mı dedim acaba.
Yok yok yok. Kız yok.
Erkek çocuk zor ama büyütmesi değil mi?
Ee, gayrı onu anneanne baba bilir.
Zeynep Arayan.
Zeynep Hanım.
Muhtarın kaynanasıyım.
Herkes de muhtarın akrabası. Orada, tamam oraya da geleceğim, tamam. Siz de kayınvalidesiniz muhtarın. Ha.
Evet.
Kaç çocuk var sizde?
İki tane.
Maşallah.
Bir kız bir oğlan.
Bir kız bir iyi, kararlı.
He.
Gidiyorum.
Adın ne?
Selma.
Selma. Kaçıncı sınıftasın?
Orta bir, altıncı sınıf.
Sen kaçıncı sınıftasın?
Bir.
Birinci sınıfta. Aman aman tereyağlı ekmeği yiyişe bakın. İştahlı iştahlı. Senin adın ne?
Tolga Ay.
Tolga kaçıncı sınıf?
Üçüncü.
Senin adın ne?
Ayşe Uysal.
Kaçıncı sınıf?
Orta iki.
Hülya Kahya benim ismim. Burada oturuyoruz işte.
Gelin mi geldiniz, buranın yerlisi misiniz?
Ortaklardan gelin geldim buraya. Burada oturuyoruz.
Gelin kaç sene oldu gelin?
Sene oldu. on iki sene oldu.
Çocuk var mı?
Var, bir tane kızım var.
Nerede?
Buradaydı ama nereye gitti bilmiyorum.
Okuyor mu kızınız?
Dördüncü sınıf. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz. İşler.
Ev işinden başka? Tarlada falan çalışıyor mu?
Hayır hayır, bir yere gitmiyoruz, ev hanımıyım. İşte zeytine gidiyoruz, yemişe gidiyoruz.
Teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Gülsüm Kay.
Muhtarın nesi oluyorsunuz <laughs> diye soracağım.
<laughs> Biz çok es- eski muhtarın hanımı oluyoruz.
Ha, eski muhtarın hanımı.
Bu gelinim oluyor.
Başka geliniz var mı?
Yok, bir oğlum var, iki kızım var. Kızlarım evli, gelinim yanımda beraberiz. Bir tanecik kız torunumuz var.
Torunlar var mı?
O da Gülsüm Kahya.
Adımız Veciha. Veciha.
Veciha, Veciha Hanım, siz beni seyrediyor musunuz?
Ne diyoruz?
Tanıyorsunuz yani. O zaman yabancılık çekmeyiz. Kolay kolay konuşuruz. Değil mi?
Tabii.
Neler yapıyorsunuz köyde?
Eh, bulunanları ev işi, ev hanımlığı, ekmek, yemek hep <laughs> yapıyoruz.
Ekmeğinizi de kendiniz yapıyorsunuz değil mi? Her evde var mıdır ocak ekmek yapmak için?
Var, var ya köy yeri.
Bazı köylerde ortak kullanıyorlar ocakları. Var mı burada da?
Hayır, herkesin kendinin. Herkesin kendinin.
Herkesin kendi fırını var. Siz neler yapıyorsunuz o fırında? Ekmekten başka?
Ekmek, börek, her şey.
Börek de yapıyorsunuz. Maşallah. Sizi tanıyalım.
Aysun Gacar.
Aysun Gacar.
Gacar.
Neler yapıyorsunuz siz de dinleyelim.
Ev hanımıyız. Evlere uğraş.
Memnun musunuz hayatınızdan?
Memnunuz.
Köyünüzü seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Eskiden burada Rumlar yaşarmış. Hiç Rumlar, eskiler tanıyor mu yani yaşlılar Rumları?
Bilmiyoruz biz onları.
Hoş bulduk. Ben Aydın'dan geldim.
Ben de Aydınlıyım.
<laughs> Öyle mi?
Ha bak, sen tanırsın.
Nereden tanıyayım?
Buradan tanır. Bak, karnemi üstüne oku.
Ne yazıyor?
İşte bu.
Ege Eczane.
Hasan Efendi Mahallesi. Bu tayfıdanım. Ha, sen ne tayfıdansın?
Ne demek o öyle tayf?
Bu, bu sülaledenim diyorum.
Ha, eczacı mı ailen?
Ha. Ha, sülalem burası. Amca çocuklar. Ben oradanım.
Adınız?
Hı?
Adınız?
Benim adım Urkiye. Ersoy soyadım.
Burkiye.
Urkiye.
Urkiye.
E, Urkiye sen yakıştır orası. Ben, ben görüyorum.
U- <laughs> Urkiye bu köylüsünüz değil mi?
Köylüyüm.
Ne diyeyim sana?
Kaç çocuk var? Ben soruyorum.
Ben konuşayım, sen yaz. Altı çocuk var. Altı tane çıkardık. Hepsi dağıldı. Bir tane yok. Kendim varım hanım hanım bir tane.
Nereye gittiler? Okudular, başka yerlere gittiler.
Bir tanesi Aydın'da gelin kız. Bir tanesi İzmir'de. Ee, bir kızım burada. İki hep oğlanım burada.
Urkiye Hanım niye öyle dövecek gibi bakıyorsunuz?
Bakayım ya, ben böyle şey görmedim hiç. Ben de korktum. Bir cezalı gibi hani bir konuşma yaptırıyorsunuz. Cezalı mı alacağım acaba diye. Konuşmamı korkuyorum ben de. Ha, onun için görmediğim için. Tabii ben yiyorum. yetmiş iki yaşındayım kızım. Ben böyle alet görmedim. Bundan sonra
Biz de hiç cezalı gibi soru soruyorum. Bak adınızı soruyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz diye soruyorum.
tabii ya, sen çocuğum, ben de sana yakın davrandığım için aydın oldum ya.
Ama bir böyle şüpheli şüpheli baktınız.
Hanım oldum. Şifonumu var. Alsan gelsen böyle yaşlılara hediye şifon verirsin. Hiç daha ömür hayatımda şifon bağlanmadım. Ben tabii ya yürürüm.
Öyle mi?
Çadırda durdum. Bunun için.
Güzel değişik bağlamışsınız başınızı da böyle.
Değişik bağlandım. Hanım olurum bazı. Ama hep köylüler, şehirler almazken eteğim yok. E, ne, ne edeceksiniz şimdi? Bir,
Bir yörük yemeği biliyor musun?
<laughs> bir sürü çoluğum çocuğum var. Hepsi dağılmış. Yardımcı, yardım mı edeceksiniz siz bana?
Yardım edeceğimiz bir şey varsa ederiz teyzeciğim.
Bak benim bir sürü çoluğum çocuğum var başımda. Ya
Neredeler onlar? Aydın'da biri, İzmir'de biri.
oğlan torunum var. Onlar baş, onlar başını kurtarıp durur.
Aramıyorlar mı sizi?
Ben çok arıyorlar, hepsi var.
Gelmiyorlar mı buraya?
Çoluğum çocuğum dağıttım. Yuvadan bir insan yok, bir kendim var.
Beyiniz?
Beyim öleli on altı sene oldu. Beyim öleli on altı.
Başınız sağ olsun. Burada yalnız mı yaşıyorsunuz şimdi?
Yaşayayım, bu köyde duruyorum. Tayfan benim, babam e, Yörük Ali, Kovan Birlik'te yazılıp durur. Yörük Ali, Kovan Birlik'te yazılıp durur. Tayfam da kızıyım.
Yörük Ali'nin?
Yörük Ali'nin, büyük küçük Yörük Ali'nin. Yörük Ali, Sökel Ali yazıyordu lafatı. Onun kızıyım ben. Sökel Ali, okuyu bilirsiniz. Hani Çetelen. Onun kızıyım. Annem Haydarlı'dan, Bağrası'nın. Babam Sarıkemer'den, Sarı, Sarı Hasan Efendi. Bak amcamın adı Hasan Efendi. Bu hindi gösterdi mi? Hasan Efendi'nin torunuyum. Babam o yakıdan çocuğum. Buradan kayınlam Ekizler'den. Derazı, Ekizler'den. Adamım çarp.
Sizin sülalenin bir ucu bir tarafta, bir ucu bir tarafta.
Darmadağın, bak sen toparla. Dört, iki anne.
Nasıl toparlayayım ben onu?
Bunlar hepsi toplanmış. Bir biz burada kalmışık. Mela, Mera Dağ'da kalmışık.
Ay Allah, ne yapayım ama benim üstüme ne vazifesi sizi toparlamak?
Kalmış. Nasıl toplayacaksın sen bana?
Nasıl toparlayacağım?
Benim kafa çalışmıyor gari.
E işte ben de şimdi çok kafa çalışmıyor.
E ben bir çıktım mı? Bak şu köy bir çıktım mı? Gidiyor gidiyor diyorlar. Bu kadar sülaleyi arar.
Ne diyorlar?
Gezmeye gidiyor diyorlar. Çok görüyorlar. Alemden ekmek istemem, su istemem.
Gidiyorum, evde bir elimden tutan yok. Bunlar benim torun. Elimden bir tutanım mı var benim? Siz de benim, siz benim gibi olun, siz de gezin.
Geziyorum diyorsun.
Değil mi? Tarla herkese akıl fikir versin, yardım etsin.
Benim ismim Ayşe.
Ayşe Hanım. Ayşe, Ayşe ismi çok herhalde değil mi?
Çok köyümüzde Ayşe ismi.
Benim de göbek adım Ayşe.
Evet.
Kaç çocuk var?
İki çocuğum var. İki oğlum var.
Allah bağışlasın. Okudular mı?
Okumadılar. İkisi de ilkokul mezunu. İkisi de şoför. Şu anda.
Güzel. Neler yapıyorsunuz köyde?
Ne yapalım, köyde günlük işlerimizden uğraşıyoruz.
Genelde böyle dut ağacının altında toplanılır mı burada?
Toplanılmaz, ev gezimden çıkarız. Erkeklerimiz böyle yerler toplanır. Sevda Azman.
Sizin mi?
Benim.
Maşallah. Seni, seni. Kaç yaşında?
Bu iki.
Kim? Maşallah. Bu mu?
Ben konuşuyorum bakalım.
Konuş bakalım.
Ne? Benim adım? Ne? <laughs> Unuttum ya. Zeynep Azma.
Aa, tanıttı kendini. Evet. Sevgili seyirciler, hanımlarımızın büyükçe bir kısmını tanıtmaya çalıştık burada bulunan. Kısa bir reklam arası veriyoruz. Stüdyomuzda yarışmamızla devam ediyoruz. Sakın bizden ayrılmayın.
Akşam olup gün batınca, dağlara hüzün çökünce, lale sümbül boynunu eğip kurt kuzuya kem bakınca, köye döner nazo gelin, yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Ayağında gümüş hal hal, Ayağında gümüş hal hal, ince nakış gümüş hal hal. İnce nakış gümüş hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Hal hal. Hal hal. Hal hal. Hal hal.
Yedi köyün yiğitleri, ağaları ve beyleri, boş yere durmuş beklerler, yaralıdır yürekleri. Gitti gelmez nazo gelin, yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Ayağında gümüş hal hal, Ayağında gümüş hal hal, ince nakış gümüş hal hal. İnce nakış gümüş hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan.